Merhabalar, bugün Leyla dizisinin yeni bölüm özetinin yer aldığı videoyu izlemeye geldik. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Leyla yaptığıyla herkesin Apik hakkındaki gerçeği anlamasını sağladı. Oradan Nejo, Laila'nın Noor'un evinde kaldığını öğrenir. Nejo, Civan'a Noor'un annesi olduğunu söyler. Leyla herkesten, özellikle de Noor'dan intikam almak ister. Noor'un bu durumda olmasından mutludur. İpak suçludur, umarım gerçeği anlamamıştır. Yoksa çok kızar. Noor'un çöplükteki çocuklara götürdüğü yiyecekler herkesin toplanmasına neden oluyor. Noor, ailesinin öfkesini azaltmak için Malih ve bir gazeteciyle işbirliği yapar. Bu bölümde Leyla ve Jivan'ın çok fazla sahnesi yok. Sizce Jivan ve Leyla'ya ne olacak? Birlikte bir gelecekleri olabilir mi? Daha fazla video görmek için kanala abone olun.